Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Mi? Al bro.
Bir kere ben Dondurmacı Kenan değilim.
Ben bir daha bunu yaşayamam.
Benim adım Kemalcan Parlak. Dondurmacı Kenan karakteri benim kaleme aldığım hayali bir karakter arkadaşlar.
Yapma.
Yaşamıyor. Gerçek hayatta yok. Benzerleri vardır ama o yok. O bir hayali R P karakteri. Benim adım Kemalcan Parlak. Ben yaşıyorum.
Abi oyuncu transfer edeceğiniz zaman kullandığınız yer veya bir site var mı? Tabii sahibinden nokta com'dan bakıyoruz abi. Nasıl yani ya? Ne sitesi abi?
Selamun aleyküm. Filiz bana racon kesiyor. Kocan artık benim falan diyor.
Ne yapayım?
Çağırdım onu yayının çıkışına.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Yayın çıkışına çağırdım Filiz'i.
yapayım?
Ne yapayım?
Döveceğim.
Ne yapayım? Asiktir.
W'ye fazla basmış.
Öyle değil Eray. Buradan C T R L'ye basılı tutarak geçeceğim.
İyi ki bu map'i Ebo ile oynamıyoruz ha.
Ya nasıl ya? Ben orada bir şey var.
Eray, Eray su hazır.
Gel bay. Gel bakalım buraya. Sana aşığım ben. Gel bebeğim. Orospu.
Acıdı mı?
Bekle şimdi. O öbürü nerede öbürü? Bak elimde bıçak varken saldırmayın ha.
Çay söyleyeyim abi.
Dede şurada yatak var lan. Kesme.
Aga be.
Kalk yerine yat. Kesme.
Dönse de kabul ederim.
Kesme.
Yani bizim
Kalk yerine yat oğlum.
Bir uyutmadınız amına koyayım.
Allah Allah.
Herkes yapmıştır ya.
Bu neye döndü biliyor musunuz? Gör. En son bunu ben çizdim. Bana bu geldi, gör şimdi.
Ama bugün
bir kötü niyet ya bu ne ya? Bu ne ya?
Ya.
İnsan elinde olan bir şeyle övünmez. <laughs> Olmayanla övünür.
Yani?
Yani sizde para yok ama para varmış gibi burada davranmak ne oluyor yani?
Instagram'a yönlendireyim. Oradan bir bak bakalım nasıl yakışıklıyım.
Yok yoksa ben
Instagram yaz ablacım yaz. Yaz Instagram W. Bak bunu not at. W T C N.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Benim e-spor e-sporum var benim. E-spor takımım var benim. Sizin sizin neyiniz var affedersin? Hem de F P S oyunlarında bir numaralı isim. Eski LoL'cuyum ben. Sen ne anlatıyorsun?
Peki bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ben de Peki bir şey sorabilir miyim?
Aha.
Pardon. Kaç yaşındasınız?
Önemli yirmi altı.
Artık yapmayın lan. Vuruyorsanız vurun lan artık.
Sonuç lobiden atıldı. <laughs> Bir de hiçbir şey olmamış gibi cevap veriyor ya bak şurada.
Miyim?
Evet.
Peki bir şey sorabilir miyim?
yirmi altı.
Pardon. Kaç yaşındasınız?
Önemli yirmi altı.
Artistik yapmayın lan. Vuruyorsanız vurun lan, artistik yapmayın adamı.
Delikanlı gibi gol atabiliyorsanız atın.
Aldın o pası. Ver onu şut dışına.
Abi vur.
Ah be.
on birinci asal sayı ne? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir.
Asiktir. S, V, Helal lan Sergio. Gel kardeşim. Gel kardeşim benim.
Sercan, Ben amına koyayım.
Helal lan sana Sercan lan.
Kafana
Bugün var ya bugün. Bugün bak yanımda olsaydın var ya Sercan, ben sana olanı anlatayım mı? Bu bugün yanımda olsaydın.
Ne yapacaktın kardeşini anlat.
Suyu kafana fırlatırdım amına koyayım. Direkt var ya böyle suyun şişesini açardım.
Fırlat, ne olur.
Şöyle kafana fırlatırdım. Şöyle dökerdim şu suyu kafandan.
Bak kıyamıyor bir de suyu fırlatıyor.
bak, Sevilla gol yazıyor ya.
Musun?
Sevilla gol yazıyor bak. Bak Sevilla gol yazıyor. Sen niye çekiyorsun? Sen niye çekiyorsun beni?
Bas E'ye.
Ya bırak bırak bırak. Lan bırak.
Ya zıpla.
Aynı tişört değil. Aynı tişört değil. Bu başka. Bu başka. Aynı tişört değil bak.
Aynı Jrox ama farklı tişört.
Ee, bak bak size bak bir bak. Bir bak.
Bakın.
Aynı.
Zıpla amına.
Ya sen beni niye çekiyorsun? Aptal Sercan.
Abi ilk ne zaman milli oldun? Kaç yaşında?
Sen on beşte değil mi?
Ben on altı gibi. Lisansım iptal edilince oynayamadım abi.
on beş yaşında.
Aynen.
Biraz
Oo, Çağrı milli takıma mı alınmış?
Bence bu çocuk bekleyip bekleyip şey gelecek.
Ya.
Buraya gel. Lan! Oğlum adam burada
Geldim geldim.
Taksi lazımdır abi.
Her yeri didik didik arayacağız. Oyun çok güzelmiş lan. Oyun harbi.
Bu ne?
Eyvallah,
Hangi oyun? Bak.
Ah be abi.
Is this Bella?
Obam.
Like, ah,
Tabii.
Ama öyle değil. Yes, repeat after me. Obam.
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 Arar böyle. Obam.
You can combine combine uh, this. Oğlan. Oğlan sana Yunus'u. Obam.
Dijikantik eskilerden. Ananın
Oğlum susun lan, siker hepimizi siker ya. Masif. Sen ne yan öyle şeyler yazıyorsun? Salak Masif. Sikecek şimdi hepimizi.
Dijikantik dedim, göt çıktı.
Ne gülüyorsun lan?
Ne gülüyorsun lan?
Arkadaşlar bilgisayarım hardware'i bayağı iyi. Ee, ayrıca yeni format atıldı. Bütün hard diskler şey yapıldı.
Hayır ya. Bak bak. Delirdi orospu. Delirdi oğlum, bu yayın kafayı yedi bu.
Yok ben yayın düzenini anlatayım mı kanka?
Kafayı yedi kafayı.
Ben destekliyorum.
Bak hareketlere bak. Otikte.
Ee, nerede? Gidelim bakalım.
Ben kurdum kurdum buraya.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Ben bir şey yapacağım.
Easy.
Nereye atıyorsun?
Oy! Ne oldu lan?
Mete'nin krakeri.
En tatlısı da ne biliyor musunuz? Arkamdan konuşan, iş çevirmeye çalışan ama yüzüme de arkamdan konuşulanları anlatan insanlar döngüye girmiş bir şekilde birbirlerini ele veriyorlar.
Vay.
Kemalcan Parlak.
Vay.
Balık kraker. Mete elli üç farkı.
You know what's the cutest? People who talk behind my back try to do business, but tell my face what is said behind my back. Betray each other in a loop.
Balık kraker. Mete elli üç.
Kemal Can Parlak.
Mete elli üç yiyorum.
Oy, Mete elli
Aman tanrım. Ne kadar da güzel tadı var. Mete elli üç. Yemeyen kalmasın.
elli üç.
Balık kraker.
Vos sabes que qui es tu pis mignon. Les gens qui parlent dans mondo sacient de renverser la vapor. Mais de senta mon visa, se qui se dit dans mondos, se tre santem boş.
Sırf bir kere bunu
Nasıl okudum lan? O, o neciydi amına koyayım? Onda
Espanyol, Espanyol, Espanyol.
Bak bak indiği yeri kes. Gördün mü?
Sen nereden biliyorsun lan İspanyolca olduğunu?
İspanyolca biliyorum. Azıcık.
Konuş bakayım.
Ne diyeyim?
Jrokez en sevdiğim yayıncı de mesela.
Ee, Parami Jrox, ee, Cleonte.
<laughs> Ya siktir git yalancı amına koyayım.
Benim için Jrokez değerli dedim.
<laughs> En güzel nerede bilirsiniz mi?
Komik mi?
Ananı satayım.
Hey!
Ya ne offside ya?
Bir gün beraber bir gün geçireceğiz böyle ofiste, B B L ofisinde. Benimle birlikte beraber bir gün geçirecek. O da elli milyon falan olur büyük ihtimalle. Ben uyanacağım. Gideceğim, çocuğu alacağım. Tamam.
Bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu?
Bir dakika, bir dakika. O şey neydi o? Dur bir dakika. Kemal onu nereden bulmuş lan? Kum saati. Heh. Tamam. Bir de şey yapayım. Şu <laughs> şuna gel.
Ne?
Şuna gel, şuna gel. Şuna gel, bir şu çocuğa bir ilgi verin. Gel gel. Allah aşkına bak şurada bir dalga geçecek şurada ya. Şuraya altına yapıştırın, tamam mı? İngilizce falan full yapıştırın.
Tamam mı? Onu alacağım, gideceğiz B B L ofisine. Orada yemek yiyeceğiz. Ben gezdireceğim ofisi. Orada takılacağız, yiyeceğiz. Okan abisi var, Kemal'i var, bilmem nesi var. Herkes, bütün B B L talent'ı var. Onlar gelecek, belki de oyunları oynayacağız. Belki de yayına davet edeceğim, konuk edeceğim. Akşam yemeği yiyeceğiz, eve getireceğim onu bir şey.
Emir.
Bir de iki tane gitar asmış arkaya.
A few moments later.
Kime diyor lan?
Buna mı küfür ettiler?
<laughs>
Gitarı diyor duvara asmışsın diyor. Buna mı küfür ettiler?
Sen adam beni Mete'ye mi sürüyorlar?
Kullanmıyorum. Yağmacı var elimde. Mal.
Muhtemelen pazar jet.
Adam öldü.
Yanıyorsun Fuat abi.
Ya abi ya. Ya abi
Oğlum can dolduruyordum.
Jros komik bu, bu yaptığın, buna mı gülüyorsun? Lan duyar kasma lan.
Cim
Duyarcı geldi amına koyayım hemen. Eğleniyoruz şurada be.
Ya yapma lan.
Ay benim.
Oy son anda.
Helal. Sakin. Lan adam var, adam var.
Bak.
Hayır, beni vurdun. Aptal herif, beni niye vuruyorsun gerizekalı?
Hoş geldin. Hoş geldin.
Aklıma ne geldi? Batman bayağıdır çıkacak çıkmıyor ya. Covid'den dolayı <laughs> karantinaya almışlar. Anladınız mı?
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayın.
Yarasa ya Batman.
Nasıl O siktir.
bir milyon euro fazladan kazandım.
Oğlum kimsenin görmediğini görmüş ya Nesrin.
Aman Ya, ya.
Nesrin Nesrin.
Abicim bak şans değil, defans yapamıyoruz. Çünkü ben defans yapmayı bilmiyorum yüksek ihtimal. Alamıyorum adamların elinden topu ya. Sadece takip ediyor kodum böyle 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 ya.
Hocam ben...
Ya bu ne yapıyor bu aslan?
Anam! Anam vallahi bu hareketi ben yapmadım hocam.
Dakikası maç bitti.
Hocam elimle tutacaktım hocam.
Yılmaz Vural depar atıyor şu anda. Şu anda depar atıyor Yılmaz Vural.
En çok korktuğum saatleri atlattım, sonra iyi geceler, iyi yayınlar, ben kaçıyorum. Sinem Felix. Şey mi? Cinler hakkında mı? Gece üç ile üç buçuk arasında geldiğini mi öğrendin?
Tövbe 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 tövbe.
Sen Felix. O kadar da rahat olma. Ben olsam bu yayın bitene kadar o karanlık odamdaki soğuk ortama girmezdim.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
En iyi, en kral abonemsin. Umarım e, B M W'n olur.
Var ana sayfada o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çok önemli, çana tıklamayan toptur.
Subscriber olduğun için çok sağ ol. Yarağını yerim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.